Ben tabii gayrimüslim bir ülkede inancı gereği hatta iş hayatında bile bunu sürdürebilenlere gerçekten takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Bakın bir Fransa ama bakın bir ülkemiz değil. Bugün mesela yaşadığım şeyi de söyleyeyim. Haberlerde konu olan bir şey. İnsanlar İslam ülkesi veya Müslümanların kahır ekseriyetinin Müslüman olduğu bir ülkede bile benzer sıkıntılar yaşıyoruz. Bakın ülkemizde bile şunu diyenler var. Namaz kılmama müsaade etmiyor benim patronum. Ve bu insanın da ben gayrimüslim olduğunu düşünmüyorum. Bakın bunun da Müslüman olduğunu düşünüyorum. Ama o ülkede ise bu insanı ne yapıyor? Namazına müsaade ediyor. Evet, bize bu müsaade, bu ruhsat veriliyorsa biz de bunu ne yapmamalıyız? Suistimal etmemeliyiz. Ne demeye çalışıyorum? Evet, biz öncelikli olarak nelerden yükümlüyüz? Farz olan ibadetlerden yükümlüyüz. Eğer orada, Fransa'da, fabrikada çalışanlarına vaktinde sadece farzını kılmasına müsaade ediyorlarsa orada o vakitte farzıyla yetinelim. Müsait olduğumuz mesai dışındaki veya zamanımızın geniş olduğu zamanlarda da nafileleri, sünnetleri kılalım.